Arkadaşlar merhaba. ÖSYM'den üniversite ek tercihleri ile ilgili duyuru bugün yapıldı. Ekranda sizler de görüyorsunuz. Ek tercihler yirmi yirmi üç Eylül tarihleri arasında yapılacak ve belirtilen saatler arasında yapılacak. yirmi Eylül saat onda başlayacak. yirmi üç Eylül saat yirmi üç elli dokuzda tercih işlemleri sona erecek arkadaşlar. dört gün vaktiniz var. Bu dört gün içerisinde ek tercih yapmak isteyen öğrenciler tercih işlemlerini ÖSYM sayfalarından yapabilecekler. Peki ek tercihlerde kimler ek tercih yapacak? Üniversitelere ek tercih yapacak. iki bin yirmi bir Y K S sınavına girmiş ve T Y T'den yüz elli puan üzeri almış, yani barajı geçmiş. A Y T'den de yüz seksen puanın üzerinde puan almış, yani yüz seksen barajını geçmiş olan öğrenciler tercih yapacaklar, ek tercih yapabilecekler. Birinci tercihler yapıldı biliyorsunuz, kayıtları da yapıldı üniversitelere. Birinci tercihlerde herhangi bir yere yerleşemeyen öğrenciler tercih yapacak veya birinci tercihlerde hiç tercih yapmamış olan öğrenciler tercih yapabilecekler arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle bir durum vardı biliyorsunuz. E, baraj puanları aşağı çekilmişti. O öğrenciler tercih yapabilecekler mi? Bu konuda çok soru geliyor bize. Baraj puanları T Y T puanı yüz kırka, A Y T puanı da yüz yetmişe indirilmişti. T Y T puanı yüz kırk, A Y T puanı yüz yetmişin üzerinde olan öğrenciler tercih yapabilecekler mi bu ek tercihlerde? Hayır, bu tercihlerde o öğrenciler tercih yapamıyor arkadaşlar. O durumda olan öğrenciler ikinci ek tercihleri bekleyecekler. Bu ek tercihlerde bu durumdaki öğrenciler tercih yapamıyor arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Yani yirmi yirmi üç Eylül tarihleri arasında yapılacak olan tercihleri T Y T puanı yüz ellinin üzerinde, A Y T puanı da yüz seksenin üzerinde olanlar tercih yapabiliyor arkadaşlar. İkinci ek tercihler ne zaman olur? İkinci ek tercihlerin, e, yapılması arkadaşlar aşağı yukarı Ekim ayının ortalarını bulacak gibi görünüyor. Bunun bilgisi de ÖSYM'den duyurulur ve ona göre ikinci ek tercih bekleyen öğrenciler de ikinci ek tercihlerde tercihlerini yapabilirler. Ek tercihlerinizi ne şekilde yapacaksınız? Belirtilen tarihler arasında ÖSYM öğrenci sayfanızdan tercihlerinizi yapabileceksiniz arkadaşlar. Tercihlerle ilgili kanalımızda videomuz var. Ee, birinci tercihlerle ilgiliydi bu videomuz. Aynı işlemleri yapıyorsunuz. O videomuzu izleyerek tercihlerinizi yapabilirsiniz. Hemen şöyle kılavuza kısaca bir göz atalım. Burada yine, e, tablo üç, tablo dörtler var. Tablo üç ön lisans, tablo dört lisans bölümlerini gösteriyor arkadaşlar. Genel bilgilere tıkladığımızda ek yerleştirme ücreti olarak yirmi beş T L olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve bu ücreti de yirmi dört Eylül saat yirmi üç elli dokuza kadar yatırabiliyormuşsunuz. yirmi üç Eylül'de normalde tercihler bitiyor. Bir gün sonrası yani yirmi dört Eylül'de de ücretlerinizi yatırabiliyorsunuz. Tercihlerden bir gün sonra da yatırma imkanınız var arkadaşlar.
Yine şurada önemli bir bilgi var arkadaşlar. Sizler de bunu okuyabilirsiniz. Birinci merkezi yerleştirmelerde herhangi bir üniversiteye yerleşen öğrenciler ek yerleştirmelerde, ek tercihlerde tercih yapma hakkına sahip değiller. Yani birinci tercihlerde tercih yaptınız ve herhangi bir üniversiteyi kazandınız ancak siz oraya kayıt yapmadınız. Herhangi bir üniversite kazandıysanız ek tercihlerde tercih yapma hakkınız olmuyor arkadaşlar. Birinci tercihleri yaptınız ancak herhangi bir üniversite gelmedi, hiçbir yeri kazanamadınız. O zaman bu tercihlerde, yani ek tercihlerde tercih yapma hakkınız oluyor veya, veya videonun başında söylediğimiz gibi birinci tercihlerde hiç tercih yapmadıysanız da yine ek tercihlerde tercih yapma hakkınız yine oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizler de isterseniz buradaki bilgileri tek tek inceleyebilirsiniz. Genel itibariyle bilmeniz gereken bilgileri biz bu videomuzda anlattık. Ek tercihler yirmi yirmi üç Eylül tarihleri arasında yapılacak. Videonun sonunda şunu tekrar söyleyelim arkadaşlar. T Y T puanı yüz kırk, A Y T puanı yüz yetmiş olanlar tercihleri bekliyorlardı. Bu tercihlerde onlar yapamıyorlar arkadaşlar. Onlar ikinci ek tercihleri bekleyecekler. O durumdaki öğrenciler ikinci ek tercihleri beklesinler. Bununla ilgili de Ö S Y M duyurusunu yapacaktır. Ekim ayını bulacak gibi görünüyor arkadaşlar. Ekim ayının ortalarına doğru bununla ilgili de duyuru Ö S Y M'den yapılır. Yine bizler de kanalımızdan bununla ilgili bilgileri paylaşırız. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.